Sanatta telife baktığımızda e, sanatı geniş anlarsak e, edebi eserler, e, müzik eserleri e, ve güzel sanat eserleri, elbette sinema eserleri, bunların hepsi aslında e, sanat şemsiyesi altında. E, fakat bizim yasamıza baktığımızda tabii ki e, ilim, edebiyat, musiki ve sinema eserleri e, korunuyor. Ama güzel sanat eserleri adı altında bizim yasamız ayrı bir e, kategori oluşturuyor. E, biz onu e, dört e, alt kategoriye ayırıyoruz. E, bunlar has güzel sanat eserleri, e, heykel, yağlı boya, e, oyma, kakma gibi e, uygulamalı sanat eserleri. Bu da günlük olarak kullandığımız e, kapkaçak, e, bıçak, çatal, e, ne bileyim vazo gibi e, bunlarda estetik değer varsa bunları da güzel sanat eseri kabul ediyor bizim yasamız. Fotoğrafik e, sanat eserleri var. Bu da ayrı bir kategori. E, dolayısıyla e, güzel sanat eserlerini bizim yasamız ayrı bir kategoride koruyor. E, bir eserin korunabilmesi için hususiyet şartı, yani özgünlük şartı, sahibinden özellikler taşıma kriteri aranıyor. Bu güzel sanat eserlerinde de aranıyor. Ama buna ilave bir şey daha aranıyor. O da estetik değerde olması lazım fikri ürünün. Yani yaptığınız bir heykelin, bir yağlı boya tablonun estetik değerde, yani sanatsal özellikte olması gerekiyor ki e, güzel sanat eserleri kategorisinde korunabilsin.